Gelsin, hiçbir şey sormayalım. Normal sohbet edelim. Kendini tanıtsın, anlatsın her şeyi ama bunu zorlamayalım.
Evet.
Sonra aramızda iddiaya gireriz.
Aa, güzel fikir.
Tamam.
Herkes tahmin etsin bakışlarından filan. Hani kime daha sı- sıcak davranıyor.
E, aa, evet. Fazla konuşmayalım, şöyle bir bakalım.
Ama ortaya iddia koyalım.
Yakalamaya çalışalım.
Tamam, ne koyacağız?
Tamam, ortaya iddia koyalım.
Nesine?
Para.
Şimdi koyalım.
Tahmin edenler, doğru tahmin edenler, etmeyenler.
Yarınki kahvaltısına.
Tamam.
Tamam.
Uyar.
Doğru bilenler bilmeyenlere karşı.
Tamam.
Ama yarın kahvaltıya böyle kavurma mı bir şeyler alınsın yani.
Tamam, öyle bir şey tabii canım.
Ta, kendi alacak,
Özel bir kahvaltı.
Ha, aynen.
kendi alacak.
Özel bir kahvaltı olsun.
Özel bir kahvaltı.
Onu işte bilenler bilmeyenler olarak ayıracağız.
Tamam.
Ve bilenler oturacak, hiçbir şekilde karışmayacak, bilmeyenler hazırlayacak, toplayacak falan.
Evet.
Kabul mü?
Nasıl bir kahvaltı istediğinizi söyleyin.
Böyle yapacağım bak. Kahvaltım gelsin.
Ama bir dakika, biz kahvaltı diyoruz da.
Tamam. Hazırlayacağız.
Peynir çeşitleri, salam
Ne?
Kız şimdi açıklamazsa yarın sabah
çeşitleri, kaliteli mallardan bahsediyorum.
Güzel, evet.
da biz kendi kendimize bilsek kim hazırlayacak?
Uyar.
Ertesi gün al.
Ertesi güne, salı gününe. Tamam.
Salı günü mü?
Hiçbiri, hiçbirimiz bileme, bilemezsek hepimiz bir kahvaltılık alalım.
Kahvaltıya devam.
Hep beraber yiyelim.
Hep beraber yiyelim.
<laughs>
Yine de güzel bir kahvaltı edelim.
Maksat yemek yani.
Hepimiz alalım. Kıza kahvaltı hazırlayalım. Gelsin tek başına yesin o zaman.
Tamam ne kahvaltıymış. Tamam ben hazırlayacağım herkese kahvaltı abi ya.
Aha söz mü?
Yok mu oğlum?
Hazırlamak sıkıntı değil, almak sıkıntı
Vallahi söz ya. Ayıp ettiniz ya.
Ama
kardeşim.
Sıkıntı yok kardeşim. Ben hazırlarım.
amaç o değil ama.
Güzel bir
Ama ayrı özel bir
Ka- kahvaltı
karışım yaparım yine.
kahvaltı.
değil ki amaç abi.
Tamam Batu.
Bavdi
Ama hadi bakalım.
Tamam Batu.
Ne
Bismillahirrahmanirrahim.
Senin bitmez bir şey.
yapacaksınız? Soracak mısınız, sormayacak mısınız?
Hadi hayırlısı.
Son kararınız ne?
Sormuyoruz.
Tamam.
Ha gerçi gelsin.
Oraya mı gidelim?
Neyi sormuyoruz?
Normal sohbet öyle mi?
Gelin adayını sormuyoruz.
Normal sohbet.
Eşit.
İyiyiz, teşekkürler.
İyiyiz, teşekkür ederiz siz.
Siz nasılsınız?
Sen oradan oraya laf atıyordum ben sana.
İyiyim. Oh, heyecandan öleceğim herhalde. Çok kötü titriyorum.
Heyecanlandınız birazcık, belli oluyor zaten. Su ister misiniz?
Olur vallahi alırım.
Sor ana, biliyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Haftanın birincisi olarak
Hadi bakayım. Neyse senin adayın var. Bir şey olmaz herhalde.
Bahçe İstanbul, Bahçelievler.
Ya ben sudan bir şey olacaksa ben yaşamayayım daha iyi.
Antalya, Malatya karışık.
Hmm.
E, sustunuz. <laughs> Ben geldim, siz konuşun.
Bence genel siz bir anlatsanız kendinizi. Neler yaparsınız, çalışırsınız.
Ay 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 ay.
yirmi dört yaşındayım.
Aileniz
Butiğim var. Dans hocasıyım.
Cantare yore.
Salsa, Latin, bachata, oryantal. Salon dansları. Babam yok. Ablam, ben, annem birlikte yaşıyoruz. Öyle yani sıradan bir hayatım var.
Burcunuz?
Buti'nin
Terazi.
Butiğin nerede?
Bahçelievler.
Bahçelievler'de mi?
terazi.
Çok teşekkürler.
Titriyorsun ha.
<laughs> Ciddi yüzüme vurma.
Kolay değil. Sekiz tane yakışıklının arasına gelmek.
kızların oraya gittin mi?
<laughs> Daha gitmedim.
Kızların oraya
Ha, ilk bize geldi.
Ben sizde çok heyecanlanacağımı düşündüm ve öyle oldu. Yani kızlarda heyecanlanacağımı zannetmiyorum.
Nasıl bir karaktere sahipsin?
Nasıl bir karaktere sahibim? Dik başlıyım özellikle. Sakinim. Damarıma basmazsan iyiyim. Yani nasıl anlatayım ki, yaşayacaksın. Tanı öyle şey yapalım.
Yaşayacaksın.
Ha o zaman tamam.
Hmm.
Kafanda bir aday var mı Aycan?
Kafamda aslında bir adam yok. Kafamda birçok isim var. Yani birçok isim için geldim ben buraya. Hepinizi tanımak istiyorum. Dört isim var aklımda. Birinizin karakterini beğeniyorum, birinizin tipini beğeniyorum.
Ortaya karışık.
Ortaya karışık bir adam yapacağım herhalde.
Söyle, söyle.
Daha
Bir dakika, bir dakika. Söyle Kimler, kimlere beğeniyorsun?
Hepsinden birer tane.
Kimlere şey yapıyorsun?
Tankut'un karakterini çok beğeniyorum. Hani evlenecek adam diyebilirim.
Hı hı.
Adnan'ın tipini beğeniyorum. Semih de öyle.
Beni kimse yine beğenmiyor. Gene Bak.
Bir de Eser'i beğeniyorum.
Beni beğenme.
<laughs> Hayır beğeniyorum. Halk gözüyle beğeniyorum.
Evet.
Ben burada yarışmacıyım şu an. Dışarıdan geldiğim için kimi beğendiğimi söylüyorum.
Şaka yapıyorum. Teşekkür ederim.
Kimleri tanımak istersin peki?
Ya ba- yani başım bağlı olabilir bir şey. Ha?
Kimleri tanımak istersin?
İşte ben bu saydığım isimleri tanıyacağım zaten.
Ha öyle.
Yani kafamda bir isim yok. Ben tanımadan bir ilişki yaşayamam yani. Sırf tiple. Karakter önemli benim için.
Doğru.
Beni karıştırma.
Evet.
Orada evet.
Beni karıştırma.
orada.
Bu ikilinin ilişkisi var.
Olabilir. Ben dış görünüşünü beğendiğimi söyledim. Onunla ilişki yaşamak istiyorum demedim.
Hem tanıyacaksın yine de.
Tanımak, hayır.
Arkadaş olarak.
Şu anda tip olarak beğendiğim, bana yakın, hani yanıma yakışacak isimleri söyledim. Karakterini daha hiçbirini tanımıyorum. Belki Adnan'ın karakterini beğenmeyeceğim.
Hı hı. Yarışmayı izliyor musun peki?
Tanımak istemeyeceğim onu.
Devamlı izliyor musun yarışmayı?
Üç haftadır izlemiyorum.
Üç haftadır izlemiyorsun. Daha öncesinde izliyordun.
Daha öncesinde her gün hiç kaçırmıyordum.
Ali falan.
Üç haftadır butikte televizyonum bozuk. İzlemiyorum.
Kaç yaşındasınız?
yirmi dört. Ee, sessizlik oldu.
Hakkında hayırlısı ya. Bu tuhaf geldi biraz.
Beyler hepiniz dört kişi için söylüyorum. Hakkınız hayırlısı olsun. Pardon Eser'in hariç. Üç.
Tankut abi de hariç. İki.
Yani şimdi o
Ya biraz yardımcı olun, heyecanım gitsin.
Kalıyor.
<laughs> Buraya titriyorum ben hala.
Yok,
Heyecanlanacak bir şey yok ya.
Yani tabii buradasınız, kolaydı konuşmak.
Doğru söylüyorsun. Başta hepimiz heyecanlıydık da alışacaksınız ama.
Bir de cesaret isteyen bir şey buraya çıkmak.
Evet.
Peki nasıl e, gelinler evinde kendinize yakın gördüğünüz... On,
Dani, kız, yani onu çok beğeniyorum. Dani'yi seviyorum.
Hı hı.
Çok iyidir.
Hazal çok yapmacık geliyor bana.
Benim var mı burada?
Emin ol senin kadar değildir. Yani. Bir dakika bir dakika.
Ben
Emin ol senin kadar değildir yani.
Ne oldu ki?
Yo, Adnan çok beğeniyor ben.
Hayır abi bir saniye, yapmacık ne demek ya?
Şeyler söylüyor, boş ver.
Efendim?
Emin ol senin kadar yapmacık değildir.
Neyse.
Sen kafadan eksi not aldın yani benden.
Sen kimsin ki?
Sen
Bu evdesin diye birini bir, yani kendine bir şey mi sanıyorsun?
Nasıl konuşuyorsun sen?
Ben sadece dedi ki kızlar evinde kendine yakın gördüğümü, uzak gördüğün kimlerdi?
Yakın gördüğünü sordu sana. Uzak gördüğünü sormadı. Önce soruları iyi analiz et.
Ben kendi fikirlerimi şu an söylüyorum.
Bu bir.
Hazal senin sevgilin olabilir, ona kötü bir şey söylemedim.
İkincisi de-
Yapmacık geliyor sadece hareketlerim. Ben bir halkım şu anda, dışarıdan görüyorum.
Sen-
Emre fikir özgürlüğü abi. Üstüne gitme.
Tamam, ben de kendi fikrimi sunuyorum.
Tamam, misafir gelmiş bir şey.
Peki.
Bugüne, bugüne ver.
Sakin
Ben de kendi fikrimi söylüyorum.
Tamam, problem yok.
Sinirleniyorsun abi. Yani Hazal öyle değil ki. Olabilir, öyle görebilir.
Ha, belki yanlış izlemiştir. Gözüktüğü gibi değildir. Burada fikirleri
burada tanıyacak
Melis'le tartışmalarını izledim. Bana orada yapmacık geldi. O yüzden Hazal kafamda yapmacık olarak kaldı.
Kaldı.
Öyle bir kız değil. Burada tanıyınca, anlarsın zaten.
Tanıyınca yani şu an hiçbirinizi tanımıyorum ama sadece
Evet.
Tabii, aynı şekilde bence
fikir yürütüyorum.
Tamam, yapmacık mı değil mi anlarsın.
Yani ilişkiniz konusunda yapmacık demiyorum. Melis'le kavga ediyorlardı. İzledim ve yapmacık geldi bana.
Oradaki şeyleri. Sıkıntı yok. Zamanla herkes tanır birbirini.
Niye öyle bakıyorsun <laughs> şimdi?
Çünkü sana gıcık oldum. Bu da benim kendi şahsi fikrim.
Ben de sana gıcık oluyorum zaten. Bu kadar erken için tek gıcık olduğum insan sensin dışarıdan.
Çok teşekkür ederim. Bana gıcık olman beni gerçekten çok mutlu etti.
Ya durun, bismillah daha ya.
Zaten senin sevgine de, senin saygına da ihtiyacım yok.
Tamam.
Boş ver, biz Sen
Kesin yapmacıksın. Hayırdır?
Şu anda ben fikirlerimi söylüyorum. Onu da söyleyebilirim.
Benim nişanlım hakkında konuşuyorsun, söyleyebilirsin fikrini.
Onu da söyleyebilirim. Onu da söyleyebilirim.
Ama ben yapmacık dediğim benim hoşuma gitmedi.
Ben kız arkadaşım yüzüne de söyleyeceğim ama bunu.
Ben de sana yapmacıksın dedim.
Arkasından konuşmuyorum ki.
Var mı ötesi? Yo, ben de sana karşı yüzüne karşı konuşuyorum. Kimin arkasından konuşuyorum? Senin yüzüne karşı söylüyorum ben de. Şey mi
E tamam, ben ba- bağırıyor muyum sana ya da tepki gösteriyor muyum?
Ben de bağırmıyorum.
Aycan'cığım, e, Emre ile Hazal bir yola girdiler. Ciddi bir yola.
Olabilir, ben fikrimi söylüyorum.
Aileleriyle birleştiler şu anda.
Tamam, ben de senin için fikrimi söyledim.
O yüzden ağırına gitti birazcık da o yüzden. Tamam, tamam
Ben de senin için fikrimi söyledim.
Tamam, ben bak problem yapmıyorum. Sen niye yapıyorsun?
Kafadan problem yapmıyorum zaten. Bir problemim yok.
Tamam.
Yani herhangi bir problemim yok. Problem yaratmak için o kelimeyi kullanan sensin şu anda.
Problem yaratmadım. Sadece sayıyordum. Hala Hazal'ın arkasından da sayıyordum.
Problem yaşamak istemesen zaten Bak şimdi, bak şimdi güzel kardeşim.
Başka isimleri de sayacağım.
Hoş gelmişsin, sefa getirmişsin. Sen bu eve geldiğinde, sen bu eve geldiğinde tamam hoş geldin Aycan.
Kardeşimle konuşmazsan ben senin kardeşin değilim.
Tamam mı?
Se- Evet, böyle.
Böyle mi istiyorsun? Böyle mi konuşmam lazım?
Evet, böyle konuşmam. Çünkü sen beni tanımıyorsun.
Ha, o zaman iyi dinle beni. Buraya gelmişsin, hoş gelmişsin, sefa gelmişsin. Sana güler yüzle oturduk, muhabbet ediyoruz. Sana negatif bir şey söylemedik. Tuttun, çıktın, tamam mı?
Nereden sordun o soruyu sen bana? <laughs> Keşke sormasaydın.
Saçma sapan bir cümle kurdun.
Sormasaydın.
Kurduysan da ben nişanlım hakkında burada savunmaya geçerim.
Kusura bakma Emre. Emre, kusura bakma.
Kusura bakma yani.
Haklısın. Tamam, haklısın.
Anladın mı?
Tamam, kusura bakma diyor zaten o da.
Yani.
Tamam abi.
Negatiflik çekmeye çalışıyorsan çekersin.
Ben Emre.
Negatiflik çekmeye çalışmıyorum.
Tamam.
Fikirlerimi konuşuyorum ben.
Aycan. Aycan.
Kendi düşüncelerimi söyleyemeyecek miyim ben sana?
Ama ben de kendi düşüncelerimi söylüyorum. Senin ilk izlenimimde, e, Ben de seni tanıdım ya beş dakika içinde.
E tamam ama sen daha beni tanımıyorsun. Ben seni tanıyorum televizyondan. Sen şu anda beni tanıyamazsın.
Sen gerçekten tamam. Yok ben farkına vardım tamam sus seninle muhatap olmayacağım.
Aa, Adnan.
Beni var.
Ha. Hadi.
Pek tatsız bir görüşme gibi oldu ama tanıştığıma memnun oldum.
Yok yok atlatırız ben de.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
Tekrar hoş geldin.
Kusura bakmayın. Olur böyle buranın.
Ne sordu?
Alışacağız.
Gelinler evinde kimi yakın görüyorsun dedi.
Kime yakın
Dakika bir gol bir.
Kimi uzak görüyormuş?
Gerek yok ya.
Şeyi yapmacık buluyormuş.
Kimi? Ee, Hazal.
Ha, Hazal'ı yapmacık buluyormuş. Oradan da Emre yükseldi.
Niye yükseldin abi?
Emre'ye mi söyledi?
Abi yani dememesi lazım.
Tamam dememesi lazım.
Boş konuşmayacak abi.
Tam dememesi lazım.
Abi sen sus, Notunu
Kusura bakmasın yani.
Bu fikir-
biz verelim ya.
Boş boş konuşmasın orada. Karşıma geçmiş yapmacık bilmem ne falan. Hayırdır ya sensin kralsın yapmacığın. Gelmiş dört adayı birden tanıyacağım. Onu tanıyacağım, bunu tanıyacağım.
Olsun. İçmedi
Ya Emrecan ya. <clears throat> Abi e, biz Hazal'ı tanıyoruz.
Ben bir saygısızlık yaptım mı geldiğinde?
Tamam yok yap.
Bir şey yapma.
Herhangi bir saçma sapan bir şey söyledim mi?
Saygısızlık.
Bir şey yapmadın.
Sen zaten
Sadece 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 şu, o fikrini söyledi.
Sen yükselme, notunu biz veririz zaten. Bırak. Aynen.
Böyle bir şey söyledi. Sen de onu bir tanı, bun, bunu anlarsın deseydin çok daha doğru bir şey olurdu yani. Sen Hazal'ı hiç tanımıyorsun, hiç tanımadan ön yargılı davranıyorsun.
Yo, gıcık oldum.
O ön yargıya gerek yok desen.
Kusura bakmasın, ben de ön yargıyla gıcık oldum o zaman ona.
Yani.
Bu da benim şahsi fikrim.
Yo olabilir ben de
Abi şunu birazcık
Var mı söyleyen?
Adaylar oldu.
Yok.
Yo yükselmeden halletmeye çalıştım ama beni yükseltmek için elinden gelen her şeyi yaptı.
Kavga etmeye başladılar. E, Murat'ın dediği söylediği doğru.
Güzeldi. Yalnız Emre'nin hareketleri biraz sinir bozucuydu. Sonuçta daha yeni geldim ben o eve ve o şekilde çıkış yapmaması gerekiyordu. Beni tanımıyor. Ama olsun, problem değil. Yani onun kız arkadaşını yapmacık bulduğumu söyledim ki bu benim doğal hakkım, kendi düşüncelerimi söylüyorum. Onun, ona karşı bir garezim yok.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.